Evet, Fatih kardeşimiz güzel bir balık daha bindirdi. Bugün aksiyon günü.
Çok açık kaldı ama. Çok açık kaldı.
Gideriz abi. Açığa alıyorum.
Aynen abi. Mera en azından iyi abi. Şu anda taşlık gözükmüyor. Koparma ihtimali yok. Biraz yavaş abi. Yaklaştık balığa. Kalamayı çok sıkmışız ama ya.
Aç abi.
Kalamayı da
Kapatıyorum ben artık motoru. Yoksa
Evet abi.
evet, inşallah günün baboşu bu olacak.
İnşallah abi.
Hadi bakalım.
Evet, balık göründü.
Evet, çok güzel bir balık var. Çok çok rahat on kilosu var.
Rahat abi.
En kötü. Gerçi onu Ahmet Sayın şimdi avuçlasın şöyle bir ağzını.
O işte Ahmet abi gerçi her işte sazan işinde, turna işinde, <laughs> kepçe işinde, alabalık işinde Ahmet abimizin maşallahı var. Bizim elimiz, ayağımız, destekçimiz, kaptanımız.
Bak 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 maşallah. Vallahi çok güzel bir balık.
Ee,
Evet.
çok fazla fırsat vermeyeceğim ama balığa abi. Ağzının kenarında duruyor, doğru mu abi?
Doğru abi. Sen getir ki ben onu şimdi ağzını biraz dışarı çıkartabilsen aslında.
Evet. Heh.
Çok sıkma kal. Temiz havayı vereceğim ben şimdi ona, dur.
Evet.
Sen ama dikkat et, o ağzının çok kenarında Fatih'in.
Aynen abi. Emaneten duruyor şu anda.
Sen bu tarafa doğru gel. Gelebilirsen.
Balık ağır, suyun yüzeyine balık ağır. Yapma yavrum. Öf.
Gel abi gel.